Arkadaşım merhaba. Çukur aynada yansıma konusunun pekiştirme testi ile karşındayım. 9 tane birbirinden güzel sorumuz var. İlkiyle başlayalım. Çukur aynanın asal eksenine paralel gelen ışın yansıdıktan sonra asal ekseni K noktasından keserek geçiyor. K noktasının yeri, yani asal eksene paralel gelen nereden geçer? Odaktan. Odağın yeri sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır arkadaşlar. Onun dışında bir şeye bağlı değil. Dolayısıyla ışığın şiddetinin değişmesiyle etkilenmez. Işık ışınının asal eksene uzaklığıyla yine etkilenmez. Sadece aynanın eğrilik yarıçapı değişirse bu değişimden etkilenebilir. Onun dışındaki değişkenlerin değişmesiyle etkilenmez. İkinci sorumuzda odak noktaları F, merkezleri M olan çukur aynaya gelen ışınların izlediği yollardan hangisi doğru verilmiştir? Evet, odakla merkez arasından gelen merkezin dışından geçecek ve merkez doğrultusu normal doğrultusudur. Eşit açı yapacak şekilde geçecek. Bu doğru. Odakla tepe noktası arasından gelen merkezle odak arasından geçmez arkadaşlar. Yanlış. Az önce bakın bu ışının tersi olacak. Merkezin dışından gelen odakla merkez arasından geçmeli. Odakla tepe arasından gelen, o yüzden odakla merkez arasından geçmez. Uzantısı ayna arkasından geçecek şekilde geçer. Bu da doğru gibi gözüküyordu arkadaşlar. Bu mesafe eşit olmayacak. Burası açıortay olacak çünkü. Ve bu kenarla burası şu uzunlukla da bu doğru orantılı olması gerekiyor. Yani şu mesafeyle bu mesafe aynı olmadığı için bu mesafeler birbirine eşit olmaz. Yani gelen ışının merkeze uzaklığıyla yansıyan ışının asal ekseni kestiği noktanın merkeze uzaklığı eşit olmayacak arkadaşlar. Birazcık geometri bilgimizi kullanacağız. Şu mesafe ile bu mesafe aynı olmadığı için bu uzunluklar eşit olmayacak. Dolayısıyla bu ışın da yanlış. Sadece birinci ışınımız doğru. Şekildeki çukur aynanın odak uzaklığı F, odak uzaklığı F, odak noktası büyük F, merkez noktası da M'dir. <laughs> Soruyu okumayla ilgili ufak bir problem oluyor bazı zamanlarda. Direkt çözmeye odaklanıyorum galiba. O da benim soruyu okurken biraz dikkatsizlik yapmama neden oluyor. Merkez noktası da M'dir demiş arkadaşlar. Çukur aynanın uç noktalarına oklar yönünde bastırıldığında aynanın eğrilik yarıçapını azaltırsınız. Yani küçültüyorsunuz, bir nevi daraltıyorsunuz. O yüzden merkez değişecek. Çünkü küçülecek. Eğrilik yarıçapı küçüldüğü için merkezin yeri de değişecek. Ne tarafa doğru gidecek? Eğrilik yarıçapı küçüldüğü için merkez sol tarafa doğru kayacak. Dolayısıyla odak noktası da sol tarafa doğru kayacak. Eğrilik yarıçapı küçüldüğü için merkez değiştiğine göre odak uzunluğu da arkadaşlar değişir diyeceğiz. Doğru olacak olan yalnız 3 olacak.
Evet, bir çukur ayna şekildeki gibi birbirine paralel gelen birinci ve ikinci ışınlar yansıdıktan sonra hangi yolları izleyebilir? Birbirine paralel gelen ışınlar yansıdıktan sonra kesişecek. O yüzden Adana, Ceyhan, Edirne ve Denizli gitti. Birbirine paralel gelen ışınlar kesişecek. Nerede kesişecek? Kesiştikleri noktanın iz düşümü bizim odak noktamız olacak. Yani bunlar ikincil odak, yardımcıl odak dediğimiz, yardımcı odak dediğimiz yerde kesişecekler. Yani kesiştikleri noktanın asal eksendeki iz düşümü bize aynanın odak noktasını vermek zorunda. O yüzden Bursa'daki yolları izleyecek arkadaşlar. Birbirine paralel gelen K ve L ışınları şekildeki gibi çukur aynaya düşmektedir. Bu ışınları yansıdıktan sonra asal ekseni kestikleri noktaların tepe noktasına uzaklıkları XK, XL, yansıyan ışınların asal eksen ile yaptığı açı θ K, θ L açıları arasındaki ilişki nasıldır? Arkadaşlar ne kadar yakın geçiyorsa uzantılar yansıdıktan sonra asal eksenleri kestikleri noktanın tepe noktasına uzaklığı da o kadar az olacak. Yani L böyle geçiyorsa, biraz düzenli çizelim. Şöyle L böyle geçiyorsa arkadaşlar K da şöyle geçecek ve bunlar birbirine paralel geldiği için direkt bizim odak noktasının hizasında kesişecekler. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Buranın iz düşümü bizim odak noktası olacak. Çünkü paralel gelen ışınlar aynada yansıdıktan sonra ikinci odakta kesişirler. Dolayısıyla gördüğünüz gibi XK XL'den büyük. Şöyle bu K olacak. Eşit olmayacak. L büyük olmayacak. Eşit olmayacak. Bu olabilir. Bu da olabilir. Haliyle açılar da eşit olmayacak arkadaşlar. K birazcık daha dik bir ışın gönderdiği için ki orada şöyle bir üçgen oluşacak arkadaşlar. Şu şekilde. Burası K'nın yaptığı açı. Burası da L'nin yaptığı açı. İki iç açının toplamı bir dış açı yapacağı için, dış açı yapacağı için θ K θ L'den daha büyüktür diyeceğiz arkadaşlar. S ışınının çukur aynada izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir? Eşit olabilir mi? Olabilir. 1.5'a 3F kuralımız var mesela arkadaşlar. Eşit olabiliyor o yüzden. TK büyük olabilir mi? Olabilir. Yani nereden geçtiğini tam olarak bilmediğim için arkadaşlar TK KL'den büyük de olabilir, küçük de olabilir. Aksini iddia edebileceğim bir durum yok. Hepsi burada olabilir diyeceğiz. Çünkü tam nereden geçtiğini bilmiyoruz. Ama bu ışın şöyle merkezin dışından gelen ışın odakla merkez arasında, KL arasında merkez, TK arasında da odak olacak. 7. sorumuzda I1 ışını asal eksene paralel olduğuna göre aynaların odak uzaklıklarının büyüklükleri arasındaki ilişki paralel gelen odaktan geçer. Dolayısıyla F1 dediğimiz 2x, Burada da odakla merkez arasından gelen, merkezin dışından geçer. O yüzden arkadaşlar bizim odak uzaklığı 2x'ten daha küçük olacak. Yani f2 küçüktür 2x diyeceğiz. Burada da odakla merkez arasında tepe noktası arasından gelen uzantısı ayna arkasından geçer diyoruz. O yüzden f3 uzunluğu da arkadaşlar 2x'ten daha büyük olacak. Sıralama 3 büyüktür 1, 1 de büyüktür 2 şeklinde olacak. Çukur aynanın asal eksenine paralel gelen kırmızı ışığın izlediği yol şekildeki gibidir. Işının asal ekseni kestiği noktanın yerinin değişmesi için, yani kısaca odak uzunluğunun değişmesi için sadece ve sadece eğrilik yarıçapını değiştirmem lazım. O yüzden birinci öncül olacak. Işığın rengiyle veya ortamla bir alakamız yok. Çünkü ışık burada kırılmıyor arkadaşlar, yansıyor. Yansıma da değişmeyeceğine göre, çünkü yansıma kanunları belli. Gelen ışının normalle yapacağı açı yansıyan ışının normalle yapacağı açıya eşit olacak. Bu kırmızı gelse de aynı, mavi gelse de aynı. Havada da olsa aynı, suda da olsa aynı. Dolayısıyla sadece eğrilik yarıçapını arttırırsanız veya azaltırsanız odak yeri değişebilir. Onun haricinde değişmez diyeceğiz. Yalnız biri yapacağız. 9'da asal eksenleri çakışık olan aynaların ortak asal eksenine paralel gelen I1 ışını çukur aynalarda yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyor demiş. Odak uzaklıklarının oranını soruyor. Paralel gelen odaktan geçer. Burada da kendi üzerinden geri dönmesi için aynaya dik gelmesi lazım. Yani normal üzerinden gelmeli. Yani aynanın merkezinden gelmeli arkadaşlar. Birinci odak uzaklığımız 2 birim. İkinci odak uzaklığımızın 2 katı. Yani merkezimiz 3 birim olduğuna göre odak mesafesi 3 bölü 2 olacak. 2'nin 3 bölü 2'ye oranı da 4 bölü 3 yapacak. 2 bölü 3 bölü 2 ters çevirip çarparsanız 4 bölü 3 doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Testimiz bitti. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.